Herkese merhabalar. Bugün sizlere çocuklarda meditasyonun faydalarından bahsetmek istiyorum. Çocuklarımız da en az biz yetişkinler kadar gündelik yaşamın stresinden etkileniyorlar. Ve meditasyon çalışmaları çocuklarda zihni sakinleştiriyor, negatif duygulardan uzaklaştırarak okul ve günlük yaşamın stresini gidermelerine yardımcı oluyor. İçsel huzur, mutluluk ve tatmin sağlıyor aynı zamanda. Ve düşüncelerden arınarak içsel farkındalıklarını keşfeden çocuklar aynı zamanda özgüvenlerini de sağlamlaştırmış oluyorlar. Yaşamın iniş çıkışlarını daha sakinlikle karşılıyorlar. Kendilerini çok daha besleyici, daha doğru seçimler yapmaları kolaylaşıyor. Okul başarıları bu yönde olumlu etkileniyor. Kaygı, korku, endişe gibi duyguları azalıyor. Yorgunluk, uykusuzluk gibi sorunlar ortadan kalkabiliyor. Ve konsantrasyonları daha güçleniyor, daha rahat odaklanıyor oluyorlar. Beden, ruh, zihin bütünlükleri sağlanıyor ve daha sağlıklı yetişkinler olma yolunda ilerliyorlar. Hem yetişkinlerin hem çocukların günde yapacakları 10 dakikalık meditasyon beden, zihin, ruh sağlıkları açısından inanın çok büyük farklılıklar yaratacak. Meditasyonlu günler diliyorum. Hoşça kalın.